Baba neredesiniz? Anne bak. Kötü komşudan sonra artık hiç kimse... Yine mi sen?
Ha?
Yine mi sen?
Evet ben.
Senden nefret ediyorum. Aa!
<laughs> Hayır.
Ah!
Yanlış yere gitti. Ah.
Ah!
Aa.
Artık işim bitti.
Demek bana. Ha.
Aa! Burası neresi?
Aa, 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 aa.
Aa, bana burada işkence yapıyor.
Öleceksin.
Aa, aa, aa.
Öleceksin.
Aa, beni buraya zincirledin mi? Aa, zincirlememişsin.
Ver bakayım şu kamerayı.
Unutmuşsun.
Ay. Ah.
Aa, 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 aa.
Hayır. Ah. Yeter. Yeter.
Annemle babama ne yaptın? Aa! Biliyorum. Annem baba ne yaptı? <laughs> Söyle bana. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Aa! Senin evini yakacağım. Görürsün. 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 Sen şimdi görürsün.
Kaçma.
Çakmak.
Hayır sakın. Yanıyor.
Ah!
Hayır. Hayır.
Artık bitti. Ama annem babamın ne yaptığını bilmiyorum ki.
Üzgünüm, tam yanmamıştım.
Al bakalım. Aa, burnum. Burnum kanıyor galiba. Hayır, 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 hayır. Ah! Kapıyı kilitliyorum. Çık çık. Alevler altında öleceksin. Ve ben de dışarı çıkıp seni polise bildireceğim canım. Polis seni bulana kadar. Ama anne babamı bulmam gerekiyor. Neyse.